Bir kere olsun karşıma dünyalıları yenecek bir planla gelmenizi emrediyorum. Ve siz bana bunu mu getiriyorsunuz? Bu oyuncağı!
Planımın sizin doğal zekanıza erişemediğini biliyorum efendim. Ama izin verirseniz size göstermek isterim.
Ben gösterilerle ilgilenmiyorum komutan. Sadece sonuçlar ilgilendiriyor beni.
Onlar sizin olacak savaş ustası. Ele geçirmek için dünya sizin olacak. Sahte kamuflaj sistemi normal çalışıyor.
Hmm, İğrenç görünüyor.
Kesinlikle. Onlar iğrenç birer böcek. Ancak yakında bizim kölemiz olacaklar. Yani sizin köleleriniz.
Bu planın işlese iyi olur komutan, yoksa ben sizi yok edeceğim, anladın mı? Başarısızlığa tahammülüm kalmadı.
Tabii siz yapmadıkça.
Sen ne dedin?
Rotamızı dünyaya ayarlayayım mı efendim?
Evet, bizi bu boş uzaydan çıkar ki ben de nihayetinde bu aptal insan ırkını yok edebileyim. <laughs>
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Onu yok et. Büyük New Jersey Rock Festivali.
<laughs> O.
Ha, kötü iniş yaptın.
Senin şu muhteşem dövüş yeteneklerin yerine biraz müzik dinlesek nasıl olur acaba?
Bana güven. Bu benim dövüş yeteneklerimi geliştirecek. Daha önce bir maç pitte bulunmadın mı?
Mosh pit mi dedin, o da ne?
Göreceksin. <laughs> Muhtemelen yine bütün kızlar benim üzerime gelecek.
Merak ediyorum. Ben neden senin gibi kalabalıkları üstüme çekemiyorum?
Evet, ben de öyle.
Hey, nasılsınız çocuklar?
<laughs> Tiny, dansa hazır mısın?
Hey Kiva, harika görünüyorsun. Bir dansı bana ayırır mısın?
Pekala, müzik ne zaman başlayacak? Lütfen bana müziğin bu olmadığını söyleyin.
Aşk
<laughs> Bu kadar yeter. Şimdi buradan gidiyorum.
Hey sen, bana eritilmiş peynir ve kızarmış et dolu sandviçlerden al lütfen. Vay canına!
Sence yeterince aldık mı?
Evet ama bunları kupa verdikten sonra kendimiz için yenilerini almalıyız.
Moshpit'ten ayrıldığımızı düşünmüştüm.
Ayrıldık.
Dikkat et. Hey!
Ne?
Aa, önemsiz sorunlar efendim.
Sen de gördün mü?
Lord.
Hedefi yakında bulacağımızı umut etsen iyi olur komutan. Şu değersiz küçük şeyleri yok etmek için içimde uyanan doğal dürtüyü sınırlandırmak benim için çok zor artık.
Yaklaşıyoruz efendim. Her an olabilir.
Oradalar.
Olamaz.
Onu yakalayın.
Aa!
Konser tişörtleri.
Aa! Çekil!
Hey, sen ne yapıyorsun?
Bekle!
Kaçmasına izin vermeyin.
Merak etme, ben iyiyim.
Glorft bu kızdan ne istiyor? Onu bulmak zorundayız.
O zaman ben şu tarafa gidiyorum.
Güzel. İnsana benzeyen ağır silahlar kuşanmış Glorft'la karşılaştığında eminim sen halledersin.
Aa, bekle.
Hey, dikkat et.
Ha, kız gitmiş. Planın başarısız oldu komutan.
Çok uzakta değil. Siz üçünüz bu tarafa. Siz benimlesiniz. Kızı bulacağız efendim.
Çirkin yaratıklar. Onu kendim bulacağım.
Sadece personel. Girilmez.
Ah! Ah! Sen.
Bu adamların kim olduğunu biliyor musun ya da neden senin peşinde olduklarını?
Öncelikle siz kimsiniz ve neden ikiniz beni izliyorsunuz?
Pekala, ben Jamie ve önemli bir uzay kahramanıyım. Dünyayı tam on iki kez kurtardım.
Sence Glorft senden ne istiyor olabilir?
Pekala. Sanırım benim planım çok güzel işlemeye başladı. Kiva!
Gorath, bir insan olarak bile çok iğrenç görünüyorsun.
Gorath mı? Nasıl oluyor da tam bir güzelle tanışma şansı yakaladığımda hep o karşıma çıkıyor?
Bir aile dayanışması. Ne kadar da dokunaklı.
Aile mi? Sen neden bahsediyorsun? Aa, hayır.
Seni yok ettiğimde senin kopyaların yaşamaya başlayacak. Hem de hepsi.
Ama sen gelecektensin. Senin bir ailen yok ki.
Eğer hiç doğmasaydım prototipi çalamazdım ve onu geçmişe gönderemezdim.
Ve ben de bu ilkel gezegene asla gönderilmeyecek ve içindeki insan ırkını istila edemeyecektim.
Aa!
Artık bütün hepsi bitti. Kıyamet günü geldi. <laughs> Bunun nasıl çalışacağını merak ediyorum. Sadece yok mu olacaksın yoksa acı mı çekeceksin?
Bir saniye, anlamama izin ver. Bu güzel kızın Kiva ile aile bağı mı var?
Bu kadar akıllı bir planla karşıma çıkacağını hiç ummazdım Gorath.
Acı çektiğinden emin olmak için belki önce senden kurtulmalıyım. Ne dersin?
Bu yapılacak en akıllıca şey olurdu.
Ha.
Jamie, kızı Megas'a götür. O nereye gitti?
Çıkış.
Jamie, onunla kal ve... Jamie? Jamie!
Görünüşe bakılırsa arkadaşların seni yalnız bıraktı.
Sorun değil. Zaten beni çok yavaşlatıyorlardı.
Aa!
Şimdiye kadar sandviçleri getirmeleri gerekmez miydi?
Demek dünyayı böyle ele geçireceksin öyle mi? Suçsuz ve silahsız bir kıza saldırarak.
Evet.
Efendim, kıza oldukça yaklaştık.
Onu yakalayın. Bizzat kendim öldürmek istiyorum.
Merhaba. Ben sadece dev robotu olan bir arkadaşımı arıyordum.
Aa, bana saklanıyorsun gibi geldi.
Ben mi? Hayır, ben hiç saklanmam.
Çünkü hiç de fena bir fikir değil.
Evet, kesinlikle saklanıyordum.
Yakaladım. <laughs>
Aşk Kurbanları.
Hey dostum, bu Jamie değil mi?
Ne?
Hayır. O adam bir kızla birlikte. Ay!
Bu tarafta.
Acele et!
Bırakın, o benim.
Hayır değil.
O adamı tanıyor muyum ben?
Mürekkep balığı.
Hey, orada neler oluyor?
Bilmiyorum. Ama eğer ben ve Megas bu konuda bir şeyler yaparsak partimi mahvedemeyecekler. Benim hemen Megas'a ulaşmam gerekiyor.
Bu da nedir böyle?
Bekle!
Ufak bir aksaklık.
Yapmayın. Ben Megas'a nasıl ulaşacağım? Hey! <laughs> Evet, bana bakın.
Ne kadar ağırmış.
Güzel.
Harika Kup. Ama acele et ve Megas'a ulaş.
Lütfen bana güvenmelisin. Sana yardım etmek istiyorum.
Neden sana güvenmeliyim?
Çünkü o silahlı garip yaratıklardan biri değil.
Güzel nokta.
<laughs> Bu oyundan yoruldum artık dünyalılar. Şu kız ve sizin geleceğiniz tarih oldu.
Bugün oldukça şanslı günümdeyim.
Ne? Ateş! Planın acınacak derecede başarısız oldu komutan. Şimdi benim planımla yola koyulacağız. Şu makineyi parçalayın hemen.
Ben sizden sandviç istedim. Siz Glorf'u mu getirdiniz?
Bu kızı korumamız gerekiyor. Yoksa bütün zamanlar birbirine girecek.
Evet, Kiva hiç doğmayacak ve Megas asla bizim olmayacak.
Ee, tamam. Emniyet kemerini bağla istersen. Yeşil adam göründüğünde ortalık her zaman karışıyor.
Öyle mi? Sen ciddisin.
Yok et ve terk et.
Pekala, seni ahtapot suratlı kaybeden. Benim kanserimi mahvettin. Harika sandviçleri yememe engel oldun. Ve seninle hiçbir iş olmayan bu zavallı güzel kızı öldürmeye çalıştın. Böylece Kiva'nın hiç doğmamasını sağlayabilirdin. Ve benim robotum olmayabilirdi. Ee, bekle. Bekle. Bana yeniden açıklayın. Bu şey... Aa, önemli değil.
Spor arabalar için, aile arabaları için.
Siz sersem dünyalılar sadece kaba güç gösterisinden anlıyorsunuz. Şimdiden sonra benim yolumu kullanacağız.
Yani kaybedenlerin yolunu.
Pop televizyon.
Onu yok edin!
Buna koruma mı diyorsun?
<laughs> Bir dans pisti mi istiyorlar? Öyleyse alacaklar.
Rock and roll!
Oo, müthiş.
Tüm birimler çöktü. Kötü planının bedelini ödeyeceksin komutan. Beni nasıl cezalandırmaya devam ettiğinizi anlamıyorum dünyalılar. Ama bu bir daha olmayacak.
Evet, duydum. Şimdi benim şehrimi hemen terk et. Gördün mü? Neden dövüş pratiği yapmamız gerektiğini anlatmıştım size.
Biliyor musun, gelecekteyken ailemle çok fazla zaman geçirmedim.
İnsanlığı korumakla çok mu meşguldün?
Evet, onun gibi bir şey. Pekala, istersen bir gün seninle birlikte bir şeyler yaparız.
Hiç sanmıyorum. Canavarlar, dev robotlar. Sen ve arkadaşların çok ilginçsiniz. Ben Brooklyn'e dönüyorum. Orası güvenli. Teşekkür ederim.
Pekala Kiva, şunu dinle. Eğer ben ve ile birlikte olabilseydik, ben senin büyük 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 baban veya öyle bir şeyin olabilirdim.
Hayır, bu korkunç bir düşünce.
Lütfen Jamie, bugün yeterince kötüydü zaten.
Uh, tamam. Tamam, sanırım anladım. Gorat geçmişi karıştırarak geleceği değiştirmeye çalışıyordu. Bu da şimdiki zaman, doğru mu? Yani gelecek. Hayır, bekle, anlamıyorum. Tamam, sanırım anladım.
Onun planını düşünmeyi boş ver. Nasıl olsa onu durdurduk, değil mi?
Rakın! Pekala, siz çocuklar bana sandviç almış mıydınız?